Nasıl buldun kanka?
Güzel. Fena değil.
Oğlum bak beğenmediysen söyle yıktırıp yeniden yaptırayım. Sıkıntı yok yani. İki sokak değil mi kardeşim? İtin olsun senin itin.
Geçmiş sırtımızda yükse, yeni bir ev, yeni bir mahalle hafifletir mi bu yükü? Ev arkadaşımla birlikte bu mahalleye taşındığımız o gün aklımdaki soru buydu. Sorumun cevabını bu kadar kısa bir sürede alacağımı bilmiyordum.
Baba,
Söyle güzel kızım.
hani geçen gün bir şey konuşmuştuk ya, en azından bir düşün demiştim.
Ne için bir düşün demiştin?
Evlilik konusu baba. Hani Nermin Hanım vardı, bir tanışsanız demiştim.
Ya kızım bunu da nereden çıkardın? Allah Allah. Ne evlenmesi? Nereden icap etti? Aman kızım ben böyle iyiyim.
Baba, ben gidince yalnız kalma istiyorum.
Hilal, bunu ne sen söylemiş ol ne de ben duymuş olayım. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Bir daha da bunu ağzından duymayacağım. Anladın mı beni? Anladın mı kızım?
Canımız mı sıkıldı kanka? Boğaz şuradan yüz metre. Alacağız oltalarımızı Allah ne verdiyse. Hem sen bir de burayı baharda gör. Aşık olmazsan ben de Ömer değilim.
Hangi baharmış o dediğin? Gelmez ayın sonbaharı mı?
Kankacığım, belki bugün başarısız bir nişanlılık evresi geçirmiş olabilirsin. Ama bu demek değildir ki hayatının her günü böyle gidecek. Etrafına bir bak Barış. Yepyeni bir hayata başladık biz.
Bir daha aşık olacağımı sanmıyordum. Sanki bir kenara atılan nişan yüzüğüyle beraber yuvarlanıp gidiyordu kalbim. Ama o gece sanki acılarım akıp gidecek başka bir yer bulmuştu. Gizem dolu bir sığınak. Kendime duyduğum acıma hissi yerini tam karşımda duran bir çift göze duyduğum meraka bırakmıştı. Karanlıkta masumiyetin saflığıyla parıldıyordu ve o gözyaşları sessizce elveda diyerek uzaklaşıyordu yanaklarından.
Baba, seni üzmek istemedim.
Bol bol dua edeceğiz. Tamam mı yavrum?
Tamam baba.
Hadi o zaman ilaç saatimizi geçirmeyelim.
Bence artık ondan kurtulmalısın.
Hı?
Bence diyorum artık ondan kurtulsan iyi olacak.
Neyden?
Seçil'den tabii ki. Ya kanka, öyle evden eve taşınarak unutamazsın o kızı. Kafandan çıkartman lazım.
O kadar kolay değil ki. Hadi Seçil'i unutsam aileme ve çevreme karşı düştüğüm durumu unutamıyorum. Olmuyor.
Ya bak haklısın. Yani o kızın son dakika nikahta seni terk etmesi sende küçük bir travma yaratmış olabilir. Ama bak ne diyeceğim. Her şey kader kısmet be kardeşim. Yani belki de o kız nikahta seni terk ederek sana çok büyük bir iyilik yaptı. Nereden bileceksin?
Bilemem.
Evet, bilemezsin. Şşş, birader, bu taraftan gideceğiz. Sen daha uyanamadın herhalde. Ee, evet, Süleyman Bey.
Ömer.
Seçil.
Barış burada mı?
Ee, burada. Ben çağırayım. Barış, Seçil geldi.
Seçil mi? Abi ne istiyormuş?
Ya barışmak istiyordur herhalde. Ne isteyecek? Seni sordu yok diyemedim. Oğlum Barış, hazır kurtulmuşken sakın taviz vereyim deme kardeşim.
Abi saçmalama ya. Hiç olacak şey mi?
Bilmiyorum. Onun o kedi hallerine pek dayanamazsın da.
Bu seferki durum aynı değil Ömer. Yani ben bıktım onun şımarıklıklarından.
Merhaba Barış.
Merhaba.
Ya Barış biliyorum. Ne desem hafif kalacak. Ben korktum Barış. Hazır olmadığımı hissettim. Özür dilerim.
Benim için o defter bir daha açılmamak üzere kapandı Seçil Hanım. Bir daha beni rahatsız etmezsen çok sevinirim.
Barış inan çok ama çok üzgünüm. Lütfen son bir şans ver bana. Son kez affet. Ne olur lütfen.
Ya düğüne günler kalmışken, bütün davetiyeler dağıtılmışken hiçbir açıklama yapmadan...
Ya ben annemin babamın yüzüne bakamıyorum. Senin haberin var mı?
Ne desen haklısın. Ben çok büyük bir yanlış yaptım. Ama inan bana çok pişmanım. Seni de çok seviyorum. Sen de beni seviyorsun, biliyorum.
Ben seni sevmiyorum Seçil. Aslında hiç sevmemişim seni.
Ya Barış yapma ben... Facebook'ta ilişki durumunu değiştirmemişsin ama. Hala nişanlı görünüyoruz orada.
Unutmuşum. Hiç vaktim olmadı ona.
Bu sayacı değiştirmeden bize rahat yok kızım. Pastane değil sanki fabrikayız.
Hesabı alabilir miyim?
Tabii hemen. on iki lira sizin. Al bakalım.
Teşekkürler.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederiz ablası. Allah size de nasip eder inşallah. Gerçi bakımı çok zor. İnsanın ömründen alıyor. Ama hiçbir zorluğundan şikayet edemiyor insan.
Öyledir herhalde.
Benden sana tavsiye. Ben otuzumdan sonra doğurdum. Fiziken zor oluyor. En iyisi gençken doğurmak. Şimdiki aklım olsaydı senin yaşlarında evlenir çocuk yapardım. O yüzden geç kalmamaya bak.
Hilal, ben alırım hesabı. Sen fırına bakar mısın? Hilal. Hanımefendi ne kadardı?
on iki. Ama durun, iki lira bozuk varsa vereyim.
Önemli değil hanımefendi. on lira yeter. Daha sonra verirsiniz. İyi günler dileriz.
Teşekkürler, iyi günler.
Barış, ben bu akşam Melih'lere gidiyorum kardeşim. Dev maç var. Oho. Oğlum senin yine kafan karıştı değil mi? Bak bu kızın hislerinin oynamasına izin verme kardeşim. Hem belli bir şey oğlum sizin birlikte olamayacağınız. Daha niye bu kadar uzatıyorsunuz ki? En son başına gelen faciayı biliyorsun.
Hı?
Seçil diyorum Seçil. Aklını bulandırmış senin.
Ne Seçil'i kanka? Ben unuttum onu. Bitti o iş.
Tabii tabii. Çok belli oluyor.
Kolay gelsin babacığım.
Sen niye geç kaldın böyle bakayım?
Ayla abla rica etmişti de annesine para göndermeye bankaya gittim. Sıra vardı biraz. Dönerken de kendime kitap aldım. Bak.
Bir daha böyle geç kalacaksan önceden haber ver. Aklım sende kalıyor sonra.
Peki, ben seni kızdırmayayım daha fazla en iyisi. Kitabımı inceleyeyim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Aa, hallettin mi? Nasıl teşekkür edeyim sana?
Belki bir çay ısmarlarsan ödeşiriz.
Tamam, sen geç otur dinlen. Buyurun efendim, çayınız.
Teşekkür ederim.
Karar verdiniz mi?
E ben bir çay alayım. Bir de muffin.
Kek yani.
Sezai Karakoç değil mi o?
Efendim?
Sezai Karakoç'un kitabı değil mi?
Evet.
Ben çok severim o yazarı. Çok şeydir. Ee, çok iyi bir romancıdır. Yani ben bütün kitaplarını okumuşumdur.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Aa, aa, sanırım gidiyorsunuz.
Hilal, kızım bana biraz yardım eder misin?
Tabii baba.
Tüh be. Allah kahretsin değil mi? Adam romancı değilmiş ki, şairmiş. Rezil olduk. Cahilliğim çıktı ortaya. Kız tabii bakmaz sana. Hayatıma başka bir şey katmıştı bu kız. Şiir, edebiyat öğretmenimizin şair burada diyor ki cümlesinden bambaşka bir şey olmaya başlamıştı. O akşam gördüğüm o gizemli gözlerin ardında ne olduğunu öğrenme ihtiyacı beni bambaşka sulara sürüklüyordu.
Ha şöyle kardeşim ya. Oğlum kitaplara küstüm be. Ya kanka, hayattayız. Yaşıyoruz. İstanbul'dayız. Daha ne olsun ya? Vay! Karakoç. Hayırdır?
Marketten dönerken şu köşedeki pastane var ya,
Ee?
geçerken orada gördüm.
Pastaneden. Pastaneden kitap mı aldın? Ya yok yok kanka. Şehir kütüphanesinde o kadar güzel frambuazlı pasta yapmaya başlamışlar ki mutlaka almalısın.
Ya bak öyle değil.
Öyle ben seni anladım. Senin kafan şu anda karışık karışık. Senin şu anda kafa gitmiş. Al kardeşim.
Karlar sıcak sıcak saçlarına değince, başını önüne eğince, Allah kar gibi gökten yağınca, karlar sıcak sıcak saçlarına değince, başını önüne eğince, benim bu şiirimi anlayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.